Cat DX72 350 tork, somun sıkma ve somun sökme. Birkaç test yapacağız. Ben kullanım kılavuzundan, kutusundan, bataryasından, cartından, curtundan bahsetmeyeceğim. Gücünü deneyeceğiz. Yeni aldım. Tabii şunu takabilirsem. Bir saniye. Taktım. Arabamın bijonunu sökeceğim. 19 bijon. Sonra traktörün ön teker bijonunu sökeceğim. Kaçtı bu? 22. Sonra 3 tonluk römorkumuzun vidalarını sökeceğim. 10 yıldır lastiği patlamadı Allah'a şükür. Ve hiç sökülmedi bunlar. Küfünden görüyorsunuz. Bu da kaçmış? 27. Şimdi arabaya gidelim. Geçen arka tekerleri temizledim. Bir hafta oluyor. Onu sökmeyelim. Ön tekerleri sökelim. Ön tekerden deneyelim. Üçüncü kademede gördüğünüz gibi söktü. Sıktık. Tam sıkmadım mı? Tamamdır. Şimdi traktöre gidelim. Şunu çıkaralım. Kaçmış? 22'yi takıyoruz. Hangini sökelim? Fark ederim, fark etmez. Şunu sökelim. Söktü. Biraz zorlandı sanki. Bunda zorlandıysa onu sökerim acaba. Şimdi römorkunkunu deneyelim. Bu kaç? 27. Hadi. Heh. Tekerle takmak zor oluyor.
Videoyu bir durdurayım. Tamam. Şimdi şu küflü somunu deneyelim. Oturttuk. Oo, güzel. Şunu deneyelim. Bakın hiç sökülmedi yıllardır. O da tamam. Aa, acaba traktörün arka büyük tekerini söker mi? Bu hameçi tekerini denemeyeceğim zaten arabayla. Aynı. Bunu hangisinden söküyoruz? Şu göbeklerden söküyoruz. Bu büyük. Bu 24 herhalde. Aynen 24'müş. Deneyelim. Bakalım. Bunu yemedi. Bunları yemedi. Demek ki bunları sıkan daha fazla tork olan bir alet. Bataryasız 3 milyar. Ev kullanımı için güzel. Alınır mı alınır. Benim işimi görüyor. Yolda belde kalınca 2 saat bijon anahtarıyla uğraşmayız. İyi günler.